Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte F C Mobile oynuyoruz. Yanımda Çağan var. Çağan, kendini tanıtmana gerek yok. <laughs> Şimdi ödüllerimiz var. Şunları, onları alalım. Ödül neymiş? Uh. Şunları
Şöyle.
hemen şunları geçelim. Ne oluyor? Hemen bunu halledip geliyoruz. Evet arkadaşlar, ödülleri açtık şimdi. Çağan girme çok.
Ama hadi ya, güzel bir şey gel ya.
Hadi. Ya of. Ya.
Bunu da düzeltip geleceğiz derken.
<laughs> Aktivite. Bu niye bu kadar donuyor? Aha, ne geliyor acaba? Ay, yüz on üstünde bir şey, Noel ödülü mü? Bir şey çıkmadı zaten. Aa, dur. Aa, aktivitelere tekrardan giriyoruz. sekiz yüz elmas. iki bin sekiz yüze açarız bir şeyler. Mağazaya girelim de.
Hmm.
Bir dakika.
Ah, ücretsiz.
Nerede? Oha! <gasps> yüz on ikilik oyuncular geliyor. Oha.
Ya oha.
Ya. E, gelebilir. Oh. Hadi.
Yuh ya.
Alphonso Davies. E. Allah, oha. Sol bek, sol, hayır hayır.
Benim
Benim sol beke ihtiyacım vardı.
Oğlum ben de eve gidince F C Mobile giriyorum. Bunu alıyorum.
Bir de yılbaşı
Daha var. Gir gir, daha var.
yok.
Bir taneymiş.
Bir tane. Olsun, oha. Yes.
Oha.
Barko vardı ama onun yerine daha iyi şey giriyor.
Bu çocuk vardı. Oo, bayağı iyi. Kadrom yüz on bir genelde alamadı. Ama defans hattım çok iyi. Kaleci gelse ya kale.
Kaleci?
Kaleci lazım.
Ya kaleci bak gir be. Kaleci şu daha iyi biliyor musun?
Hayır o da iyi değil ki.
Ay iyi.
Benim o yüz beşlik oyuncum vardı, o bile daha iyiydi.
Ne?
O kaleci iyi değil.
Benim için çok iyi.
Senin için o.
Ben Kemal'i karşı atakta o, o yüzden, o yüzden yeniyordum. Kaleciyle.
Hadi tam biz elmasla bir şey alacaktık. Öne çıkan, öne çıkan. Her şey öne. Ya üç bin yapmamız lazım.
Şunu yap şunu.
üç bin. iki yüz elmas nereden gelir? Hadi biraz da görev yapalım, video fikri.
Görev dolu mu?
Yok. İyi bir şey lazım. Ha yirmi. Oo, bu zor. yirmi bu da değil. Uf. Ne var adam akıllı ya. Yok.
Ne diyor bunda?
Tamam, beş oyuncu on beş seviyeye yükseltelim. Bu son antrenman. Seviye on yedi bunu yapmış zaten. Alphonso Davies antrenman on beş seviye. Ya bunların hepsini veririm ki ben, bir sürü oyuncu var. Şunlar yedek bir de. Ya nereye kadar veririm? Şu Rulli'ye kadar verir. Oha. Rulli'yi vereyim ben direkt. altı.
Ha, oldu oldu ona.
Çıkar. on beş. Beckenbauer. Yani en fazla faydalanmaya çalışıyorum. Bunların hepsini çıkar. Rulli. Oha. O ne oğlum? Bayağı iyi.
Bir rulli veriyorsun, hepsi açılıyor.
Yes, görev bin beş yüz elmas. bin beş yüz elmas geliyor.
Benim sayemde.
Uy, senin mi?
Ben gördüm o görevi.
O görevi sen mi gördün?
Evet.
Görmedin.
Gördüm.
Görevi sen gör. Oyuncu şeyini sen gördün yani. Havalanmayalım lütfen. Hadi kale kale. Hadi ya.
Üç bin mi alsak iki bin mi?
Of.
Yedi bin.
Oğlum dört bine şunu alalım, satarız. Ya da Utku boş ver.
Ya.
Hadi kaleci kaleci kaleci. Dua et kaleci gelsin.
Aç.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
İlerle, ilerle.
Ha bu değil.
İlerle. İlerle. İlerle.
Bismillahirrahmanirrahim. Bekle.
İlerliyor.
Bekle.
İlerledi. İlerledi.
İngiltere. Sol orta saha mı? Michel.
İyi. yüz on birlik geldi. Dua et.
Kaleci gelseydi ben yüz onluk oyuncular bende çok var. Aa, sağ, oha lan bu da. Oğlum bu zaten çok iyi eklemeymiş. Oha. Oha. Takımım yüz on bir gel. Oğlum bu nasıl takım? Oo. Var ya şu birkaç oyuncuya dört oyuncu sadece.
bir, iki, üç. üç oyuncu.
Ya bir, iki, üç, dört. Onları da eğer yüz on üstü yaparsan bütün takım yüz on üstünde oluyor. Oha. Bayağı.
Şuna hemen bir dakika bir tane geliştirme bas.
Antrenman şeyim var mıdır ki?
Şuna geliştirme bas, yüz on olsun.
Ah. Bir dakika. Onu ben de biliyorum. Şeyim var mıdır ki?
Vardı.
<gasps> Uf, yüz on oldu. Çak. Stoperlik tabii ki. Yes. yüz onluk oldu.
Bir dakika.
Uy.
Başka bir de şunu da yap. Var mı?
Ama ona para ona yetmiyor ki. Aynen. altmış. bir altmış derece yükseltme puanı. Hemen görevlere bakalım. Sırayla. Şuradan baş.
Var.
beş buzlu mücadele. Var mıdır ki? Buzlu mücadele. Giriş yapamıyoruz.
Diğerine.
Gir. on saat sonra. O da. Buzlu mücadele yok. Zlatan F C'den alırız.
Aa gir.
Oha var. Evet. Şampiyona. Üf.
Oha. beş milyon.
Hadi üç maç. üç maç.
Birbirini ben ilk, ilki kolay olur.
Çan. İyi hadi ilk kalan. Geri kalan iki bende. Ama bekle. Zorluğuna bakalım.
Bakalım şimdi.
Zorluk, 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 zorluk.
Bakalım inşallah kolay gelir. Gösteriyor.
Yarı pro mu ne ki? Ben, ben, ben anlarım. Bir dakika. Kadroya göre anlarım ben.
Kadro on bir bizim.
Ay, yenersin.
seksen.
Hepsi İbrahimovic. Bir dakika şuradan bir bakalım. Dur dur.
Hmm.
Boş ver.
Neyse kaldığı yerden devam. Hadi Çağan kazanırsın.
İbrahimovic mi ya hep?
Herkes İbrahim. Çağan dikkat.
Ya sen bize mi bir şey diyorsun?
Bak kay. Çağan gol yersen kontrol bende.
Ya yemem.
Çağan iki def yap. İki def. Aferin. Çağan kaleci aç. Oy! Kurtarışı gördün mü? Çağan yeniliriz ama ya.
Ya yenilmeyiz. Rahat ol, alırım.
Bir gol yersen kontrol direkt bende.
Bırak. Tamam. Bütün maç mı?
Evet, çünkü oradan çeviremezsin artık. Çünkü böyle oynuyorsan biraz sıkıntı. <laughs> Koş.
Birazdan gol geliyor.
Hadi. Çağan nereye pas atacaksan koşuyor. <gasps> Ne yaptın? Oha. İnşallah herkes İbrahimovic.
Kaleci bile.
Onlar bir yüz on dörtlük falan olsaydı kontrol bendeydi Çağan.
Hı.
Çünkü onlar en zorları. Hep ara pas yapma. Biraz pas. Bir yerden geçmedikçe. Aa. Mesela şöyle bak. Oyun kuruyorsan pas ama atağa çıktığın zaman ara pas kullan. Bir boşlukta falan.
Aldım.
Tamam. Ne yaptın?
Hı, aldım.
Bunun penaltısı var mıdır ki? Çan ben bir gol atayım mı?
Bir dakika atarım.
Sana vereyim.
Oldum.
Hadi at da rahata girelim. Yapma yapma Çan.
Hayır hayır.
Ben alayım mı be?
Bir dakika.
Gol atayım sana vereyim. Çünkü bilmiyorum, belki beraberlikte bile saymayacak Çan. Çan ver şunu. Ya offside ama ben atayım, bekle bekle. Allah'tan offside ha. Hani hallediyorduk Çan?
Hallederim. Ben hep ara pasa atmaya alışık, alışmışım.
Hayır.
Bir gol atınca bana verecek.
Hayır.
Ha?
Bekle, ona hayır demiyorum. Gol al. Son dakika zaten Çağan, sana bir şey geçmedi.
Ya. Ama o zaman diğer maçı ben oynarım.
Hayır oğlum, sen oynadın ya zaten birçoğunu. Ben bir gol attım sadece. Sonraki maçlar bende.
İki maç değil ama.
İki ya hadi. Son maç sende o zaman.
Tamam. Uzatma verir inşallah, verdi.
Nerede de uzatma olana kadar. Gol yersen diğer iki maç bende.
Tamam. Oha, kapat. Kapat. Oh.
Çağan.
Aldım, bitirdi.
Bitti.
P S G misin sen?
Evet. Oh. Hadi. Yarı final bende. Bir buna zor.
Finalde bende. Finalde bende.
Final. Oğlum final sende olmayacak.
Olacak.
İlk dediğimde ilk iki maç ben, ay son iki maç bendeydi. Çağan itiraz et.
Hayır ama bu maç ya yine
İtiraz yok, itiraz yok, İtiraz yok.
yani yine bütün takım İbrahimovic. Ama iki bir başladı.
İtiraz yok Can. İtiraz yok.
Ama yine bütün takım İbrahimovic.
En kolayı sana verdim Çağan. Bak önemli.
Ama gol yersen bende.
Ya oğlum sen zaten gol yiyorsun.
Sen yersen bende o zaman.
Ya. İtiraz yok Çağan.
Ben gol yersem sen de yersin.
Oğlum sen gol yiyorsun.
Al yedim.
Ben
Ben de.
halledeceğim, bekle.
Ben de bir, bari bir gol atayım.
Ya sen diyordun halledeceğim diye.
Bir gol atayım.
Çağan bak sen atana kadar seksen dokuz olur. Hadi ver sen de ya. At. Af. Ya oğlum ya. Vur. Ya niye vurmuyorsun? Uf, göz göre göre vurmadı ya.
Gol.
Bir tane de ben atayım.
Çağan bak atayım ben bekle. Eğer dört üç yapabilirsem kalan zaman sana.
üç üç yapabiliriz.
Hayır oğlum üç üç yaparsam belki atamayacağım. Ben çünkü bilmiyorum, eğer penaltılara gidecekse verirdim. Ama penaltılara gideceğini bilmiyorum. Belki vermiyor.
Gidiyor. Veriyor.
Ya nereden biliyorsun Çağan?
Biliyorum çünkü daha önce yaptım.
Bu görevi.
He. Bütün maçlarda veriyor.
Bakacağız. Bakacağız.
Bütün maçlarda veriyor.
Ya oğlum ne yapıyorsun? Bizim takım deli. Hadi kale, hadi kale, hadi kale.
Bence üç üç bitecek biliyor musun? Sonra penaltılara gidecek.
Ve kazanacağız.
Hem penaltılara gidecek. Penaltı bende.
Çağan.
Penaltı bende. Penaltı.
Son maç sende. Ama zaman kalırsa bende. E Çağan, itiraz yok.
Penaltı bende olsun. Bunun penaltısı. Penaltı olursa bende. Rüyasında. Yes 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 ya kurtardım. Hadi maçı bitir. Bitir. Bitir.
Hayır.
Bitir. Bitir bitir. Al bitirir. Al bitirir. Al bitirir.
Kale has.
Bitir bitir bitir. Hakem yes.
Ya hakem atar.
Penaltı. Penaltı.
Ben, hayır uzatmalar bende, penaltı bende dedin.
Tamam.
Uzatmalar var. İş. Allah evet. Uzatmalar bende, penaltıya kalırsa sende.
İnşallah penaltı.
İnşallah kalmaz.
Benim almamı istemiyor musun?
Çünkü sen oyna al. dört üç. Burada dayanırsam penaltıya gitmez. Dayanamazsam gider Çağan.
Hatta uzatmanın ikinci yarısı var.
Hı hı. Zaten doksan dörtte attık. Lan ya takım neden bu kadar saçma?
Ben şu an karşıda.
Uy.
Hatta son maç bende. Hadi hadi hadi. İlk yarıyı bitir.
Bitirme. Vu oh! Ya hayır. Bizim takım deli ya.
İnşallah ikinci yarıda atar. Atar.
Uf, gole bak. Ne? Sen maçı kazanmamızı istemiyor mu yoksa?
Hayır, en son yere gitmesin.
Çağan sen zaten oynuyorsun.
Ya doğru.
Tablet senin değil maalesef. Lütfen.
Son maçta ben oynayacağım.
E son maçı oynayacağız. Hayır lan, son maçı sen oynamıyorsun.
Hayır öyle demiş.
Son maçı bölüşeceğiz.
Tamam. İlk yarıyı sen, ikinciyi ben.
Yok, son sende.
Hı-hı.
Tablet benim.
Tamam.
Sana e, üç maçı oynamadım dua et.
Yen yen yen.
Ah.
Yen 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 yen.
Yendik zaten.
Ba ba ba.
Penaltılara giderse bir de penaltıyı alırsın. Oh, hayata bak.
Ya İnşallah gider mi? Bilmiyorum. Hadi at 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 bir tane daha.
Bir de ilk yarı sende.
He?
İlk yarı sende.
Değil.
Maçın ikinci.
He?
Hasta mısın sen?
Evet.
Hı, her zaman hasta mı oluyorsun yani?
Ya.
Geçen hafta da hastaydın çünkü.
Değildim.
<laughs> Aynen aynen. O öksürükleri unutmadık Çağan.
Geçen ama bugün ateşim çıkmıştı sabah. Vur vur.
Ah ya.
Vur vur vur.
Oğlum ne oldu?
Maç bitti.
Maç bitme. Oğlum ya. Ama bitiyor evet. Oo bitti.
Bitti.
Vurdu ve bitti.
Aldık be.
Hadi son maç. Al ilk yarı sende Çağan. Bekle bekle.
Devam et.
Bir versene bana. Zorluğuna göre, yoksa ilk yarı bende de olabilir. İlk yarı golleri atarım. İki sen, ikinci yarı sende olur. Çünkü sıkıntı olabilir.
Sonra üç birden başlarsa
En azından uf, o sıkıntı işte.
maç
Ne? Kaç kaç? Kadro. Kadro.
yüzgen.
bir sıfır.
İyi ver bende.
Tamam. Yok ben gol atayım ve sana ver. İlk yarı bende olsun.
bir sıfır iyi bu arada.
Lan.
Hayır. Kaybedeceğiz, kaybedeceğiz, kaybedeceğiz.
Ah.
Hadi hadi hadi.
Ya ne yapıyorsun takım?
Bir gol atıp bana ver.
Hayır, ilk yarı bende dedim. O zaman ikinci yarı bende olur Can. Ah.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Ah, hayır. Ya bizim takım niye bütün pasları aynı rakibe veriyor?
Zaten rakip hepsi İbrahimovic.
Ya. Ya kafa.
Ay.
İbrahimovic. Bence biraz saçma olmuş. Eğer oynadığı takım arkadaşlarından olsaydı daha mantıklı bir şey olabilirdi.
Bence de.
Bütün takım İbrahimovic. Hayır. Hayır ya. Ha değil, bu da değil.
Offside. Offside.
<laughs> Değil.
Ya sen
Go.
Tamam, görüşürüz.
Arkadaşlar şu maç bitsin de. Arkadaşlar video bitecek. Şu maçı bitirelim, video bitsin. Şu maç bitsin. Aa, sesler geliyor. Çan gidiyor da. Arkadaşlar video yani o kadarlıktı. Ben hmm, ben bu maçı bitirip hemen geliyorum.